Ama böyle canlı ha. Yo, transamin nereden buldun? Yazık ya. Valla. Yolun kenarına çektim. Yo, uzanıyordu yolun ortasında, öyle uzanıyordu. Biraz daha yan köşeye alayım. Diğer tarafa mı çekeyim acaba? Hı? Valla patisinden çektim yani. İki, iki ayağından tuttum çektim. Nasıl çekeyim? Diğer tarafa alayım. Burada yine ezecekler yoksa.
Böyle bebek yapar gibi altına ellerini.
He, yaparım. Dur arabalar geçsin. Arabalar geçsin ondan sonra. Sakın bir daha atlamasın. Heh. Şey yapmaz değil mi?